Otomobil çapa motoruna çarptı, iki kişi ağır yaralandı. Çapa motorunda bulunan kayısılar etrafa saçıldı. Otomobil ise hurdaya döndü. Kaza Malatya-Kayseri Karayolu Darende ilçesi Aşağı Ulupınar Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Kayseri istikametinden gelerek Malatya istikametine seyir halinde olan NT idaresindeki otomobil, önünde ilerleyen AK yönetimindeki kayısı yüklü çapa motoruna arkadan çarptı. Kazada AK ile AOK ağır yaralandı. Kayısıların yola saçıldığı kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazaya karışan araçların bulunduğu yerden çekici yardımıyla kaldırıldığı kazayla ilgili inceleme başlatıldı.